Tekrardan selam. Yeni bir video günü. İdman için okula gelmiş bulunmaktayız. Sabah işte yedisinde gene alarm kuruldu, uyanıldı falan. Öğünler yapıldı, kahvaltı alındı. Makola tamam, Mikola kaldı kanzi. Başka da bir şey yok ama. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nin oradayım. Ben burada görev almıştım hatta. Enerji Bakanı gelmişti sanıyorum. Aynen, Enerji Bakanı geldi. Enerji Bakanı'nın kulübümüz vardı işte o kulüpte. E, rektör bize böyle bir görev devre. Biz de yaptık. Ben güvenlik koordinatörüydüm işte orada. Ondan sonra diğer arkadaşlar vardı. Güzel bir etkinlikti orada. Büyük bir etkinlikti. Öyle bir giyinmiştim ki böyle bodyguard gibi geziyordu. Üstüne takım elbise giymişim. Daha doğrusu takım elbise denmez ama üstünde bir siyah bir ceket. Altında siyah bir gömlek. Altında da pantolon. Kahverengi bir de ayakkabı. Böyle bir giyinmiştim gitmiştim. Güzel etkinlikti. Hediyeler meydiyeler bir şeyler dağıtıldı. Dümenden etkinlik. Büyük etkinlik ama bir tık dümen. Çünkü çok bir şey yapmadık aslında. Bunları niye anlatıyorum? Onun dışında tekrar ağaçlık yoldayız. Bugün metro inanılmaz kalabalıktı ya. Yani bindim metroya ağzına kadar doldu. Ben beklemiyordum mesela. Hani eyvallah iş, iş saati falan filan olabilir ama ne bileyim. Hani ara tatil ya, okul mokul yok, bir şey yok. Hani bu kadar kişi nasıl geliyor? Çünkü okul zamanı bu kadar dolu olmuyor mesela. Gerçekten ya okul zamanı mesela sabah ben altıda kalkıyorum, yedide biniyorum falan. Gerçi saat farkı da tabii ki olabilir ama hani bu kadar dolu olmuyordu gene. Yoğunluk yoktu. Allah'tan gene oturabildim. Ya bir tane tam oturacağım çantayı indirmişim oturacağım. Adam arkamdan sıyıldı geçti oturdu benim oturacağım yere. Milli mücadele veriyoruz oturabilmek için ya. Siktim yerine. Neyse bugün güzel bir omuz idmanı bizi bekliyor. Ondan sonra biliyorsunuz zaten bilekle karın kası hareketleri takip ediyor idmanı. Hareketler aynı olacak ya. Geçen omuz idmanıyla aynı oldu. Onda ne yaptıysam onları yapacağım işte. Şimdi kovana doğru geçiyorum gene orada bir oturacağım. Gene benim sap şey takviyeleri hazırladım. Aynı şey gerçi niye şimdi iyice bu kadar şey yaptım ki? Supplement takviyeleri ne oluyor kanka?
Konuşamıyorum.
Takviyeleri hazır, onları alacağım. Ondan sonra idmana geçeceğim. Şuraya bak güvercin. Ondan sonra idmana geçeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden videoyu beğenin, like mike atın, bir şey yapın. Beğenmiyorsanız dislike atın. Beğeniyorsanız da dislike atın. Vazgeçtim. Videoyu da beğenmeyin bir zahmet. Siz ne beğeniyorsunuz ya? Ama şaka maka bu videoyu çekerken eğleniyorum ya. Güzel oldu. Çünkü zaten ben mesela bir yerden bir yere gidiyorken böyle boşluğa düşüyor. Böyle konuşacak yani konuşmak istiyorum mesela ama hani arkadaşıma da ses, sesli kayıt atıyordum. Gerek kalmıyor. En azından dümenden de olsa konuşabiliyorum. İdmanı falan anlatıyordum. Dün ders çalışmak gibi bir karar aldım. Geodezi çalıştım. Bu konuda iyi bir karar <laughs> verdiğimi düşünüyorum. Ders çalışmak gibi bir karar verdim.
He?
İyiydi yani. Gene dümenden sorunları çözdüm. Bitirdim. Bir güzel Z M A'mı içtim, uyudum vallahi mis. Neyse hadi kovana geçince idmanı biraz detaylı anlatırım size. Bu sefer idmanı anlatacağım bak. Önceki videoda anlatmamıştım. Bu videoda anlatacağım. Anlattım da yani amına koyayım idmanı anlatana kadar bin tane boş yapmışım. Her zamanki gibiyim ya. Aynı otistiklikle, aynı mallıkla devam ediyoruz. Hadi kovanda görüşürüz. Reis hazır. Oğlum yazı sökülmüş lan. O Protein Ocean yazıyordu, sökülmüş. Şuna bak.
He?
İdmanını anlatayım. İşte ilk başta ne yapacağım? Gene shoulder press, dumbbell'la ama. Ondan sonra shoulder press zaten makine de atamam ama bu sefer. Hani biraz daha ön omuz için önde bir tane aparatı var. Aparat demeyeyim de tutuş şeyi var. Bir arkada bir hafif önde. O hafif öndeki biraz da böyle ön omzuma vurduğu için front raise yerine onu yapmayı daha çok tercih ediyorum. Böyle daha iyi oluyor, verim oluyor. Ondan sonra bir lateral raise yapacağız. Cable'da yapacağız ama. Cable'da daha iyi hissediyorum. Daha iyi oluyor ama dumbbell'la belki de yapabilirim. Bugün dumbbell'la yapma ihtimalim var. Bugün niyeyse bir dumbbell çekti.
Bir arka omuz hareketi ya Facebook ya da şey rear delt atarım. Gene öne eğilip o hani en son idmanda yaptığımı yap. Onda da kararsızım. Bilek hareketim olacak iki tane. Bir belki reverse grip atarım gene önceki idmandaki gibi. Bir de hani aşağıdan yukarı tutuş işte. Hani gene reverse grip ama aşağıda. Oğlum ben niye duman atıyorum ama bozol içmiş gibi. Ondan sonra bir de karın çalışıyoruz. Yüz mekik, yüz crunch'la günü bitiririz. Ya da gene plank seti de atarım. Fark olsun bize. Yediklerimiz, içtiklerimiz bu idmanda bütün kas gruplarımızı gitsin. Amin. Bu arada söylemeyi unuttum. Elektro blend geldi. Sipariş edin, etmiştik. O sipariş geldi. Şey, mineral takviyesini hallet. Mikroladı. Neyse <laughs> beş dakika daha oturayım, ondan sonra idmana geçeriz. İdmanda görüşürüz. Bugün dumbbell'la yapma ihtimalim var. Omuz idmanı bitti. Güzel bir omuz idmanıydı. Yani özellikle o iki presten sonra gerçekten omuzum bayağı iyiydi. Lateral'i de gene öncekilere göre çok daha iyi formda yaptığımı düşünüyorum. Onun dışında bir de face pull da güzeldi. İşte omuz telefon göre düşük kilo yedi. Amına tutamıyorum. Şimdi bilek kaldı, sonra da karın kaldı. Bilekte iki hareket yapacağız. Sonra karın kası da çalışıp idmanı bitireceğiz.
Bitmiş bulunmaktadır. Karın kasında bugün gene yüz mekik attım ama sonrasında şey, topla sağa sola vurma olayını denedim. Bir de şey yaptım. Topu yüksekten bırakıp karnıma vurdum. Öyle bir yüz tane yaptım. O bayağı karnıma çok iyi hissiyat verdi. Bir de hani dayanıklılık da arttıran bir şey olduğu için. A B'ye karşı dayanıklılık için de iyi oluyor bu. Ben bunu bir süre yapacağım. Güzelmiş. Karnım artıyor böyle. Hem bayağı iyi kasılıyor. Hem soluma hem sağıma her yerime topu vuruyorum böyle yukarıdan sert atıp. İdman güzeldi, verimliydi. Çok yoruldum. Kovanda görüşürüz. Bugün de burada çekeceğim. Kovana geçecektim de kovan çok doluydu. O yüzden orada konuşacak yer yoktu. O yüzden hani gene stadyumun önünde oturdum. Hatta göstermiştim ama gene göstereyim. Stadyum bu şekilde. İnsanlar buraya gelip koşu moşu yapıyorlar. Bu da antrenmanlı oluyor zaten. Futbol antrenmanı falan. Amerikan futbolu da oynanıyordu. Yanlış bilmiyorsam eğer. Galiba yani Amerikan futbolu antrenmanları da burada oluyordu. Tamam duymuştum yani, bir tanıdık vardı. Jim'de gördüğüm bir çocuk anlatmıştı. İdman çok verimliydi. Güzel bir idmandı. Beklemiyordum ben bu kadar verimli geçeceğini. İdmanı da güzeldi. Özellikle şu yaptığım hareket gerçekten o bayağı beni pumplayan bir şey bilekti. Ya bayağı güzel bir hareket. Tersten tutuş hareketinde yine hissiyatım iyiydi. Karın kası yeni hareketi deneyince gerçekten inanılmazdı. Benim bayağı karın kası için dayanıklılığımı da arttırdı. Yani bayağı etkiliydi. Onun dışında videolar bu şekilde devam edecek. Zaten biraz benim videom Samsule'ye benziyor. Çünkü yaptığım her idmanın videosunu çekip koyuyorum size. O yüzden hep videolar birbirlerine benzer şeyler oluyor genelde. Farklı içerikler yapmayı planlıyor muyum? Yani vardı aklımda aslında. Hani önceki videoda da söylemiştim. Hangi videoda hatırlamıyorum ama bir tane videoda söylemiştim. Hani böyle farklı farklı içerikler yapma planım da var da onu böyle hani agalarımla olduğum bir gün yapmak istiyorum. Hani onlar video çekmek isterse hep beraber güzel bir etkinlik olur. Gezi gezeriz, ne bileyim takılırız, sohbet muhabbeti koyarız falan filan. Anlatabileceklerim bu kadar ya, başka bir şey yok. Daha oturup çok boş yaparım. Belirli bir yere kadar o da yani. Sıkıyor artık. Bugün biraz daha böyle olmadım, biraz daha böyle ciddi olduğum bir gündü. Niye bilmiyorum, bazen oluyor. Yalnızlığın verdiği etki diyelim. Kendinize iyi bakın abiler. Yarın çarşamba değil mi? Aynen. Perşembe günü göğüs günü olacak. Göğüs gününde muhtemelen e, dumbbell yapmayacağım. Bu sefer artık şeyle yapayım diyorum. Hani göğüs gününde full barla. Barla yapacağım. Bench'i de, incline'ı da barla yapacağım. Diğer hareketler açılış kapanış yani fly mulay onlar aynı olacak zaten. Onlarda bir değişiklik olmaz. Öyle. Kendinize iyi, iyi bakın arkadaşlar. Perşembe günü göğüs idmanında görüşürüz.